Dağın zirvesi biraz serin ama manzara çok güzel. Bugün buradayız arkadaşlar. Bugün burayı gezeceğiz. Bakalım buralarda neler var, neler yok. Eski izler var mı? Eski temeller, eski oymalar var mı? Biliyorsunuz eski insanlar böyle kayalıklı yerleri çok seviyorlardı. Her şeylerini böyle yerlerde saklıyorlardı. Hemen ilk göze batan bir kayamız var. Onu bir görelim. Evet, hemen karşımızda. Arkadaşlar, burası o kadar güzel bir yer ki yakına gittiğiniz zaman pek bir şey benzemiyor gibi ama böyle uzaktan baktığınızda da bakın, taşları sırayla koymuşlar. Orada da büyük bir yer var gibi gözüküyor ama tabii ne kadar doğru ne kadar bilemiyorum. Birlikte bakıyoruz. Hemen şöyle bir adım daha yanaşayım. Biraz daha netleştirelim. Müthiş. Şöyle biraz yaklaşalım bakalım. Böyle her ayrıntısıyla gösteriyorum ki dostlar, daha iyi görebilirsiniz. Bakın, taşlar gerçekten de bu büyük kapamanın etrafında sanki oval şeklinde dizilmiş. Böyle yakında pek gözükmüyor ama biraz şöyle uzaklaşalım. Uzakta daha net gözüküyor. Hava çok güzel. Manzaramız harika. Bakalım şöyle bir kayalıklara doğru bir gidelim bakalım.
Yerde de bir sürü köstebek toprağı var. Demek ki burada köstebekler çok. İlerleyelim bakalım. Kayalıklara sesli sesli girelim ki herhangi bir hayvan oralarda yeni edilmişse bizi duysun. Çıksın veyahut da saklansın. Şurada bir kayamız var, ona bir bakalım. Çok değişik. Sanki bu kayanın üst tarafını kapatmışlar gibi. Evet, içlere doğru bir gidelim bakalım. Çok büyük, devasa bir kaya. Çok da tehlikeli dostlar. Burası tuzaklı gibi gözüküyor. Çeşitli oymalar da var etrafında. Onlardan bir tanesini göstereyim hemen. Şöyle içine doğru bir giriş yapıp göstereyim. Büyük tuzaklı bir yer gibi gözüküyor arkadaşlar. Oo, burada bir giriş varmış. Buna da bir göz atalım. Burası neymiş? Öyle bir içine doğru kamerayı göstermeye çalışıyorum kamerayla.
Arkadaşlar hemen üst tarafımızda da çok büyük tuzaklı bir yer var. Şu taşları görüyor musunuz? 5-6 metre yüksekliğinde, 2-3 ton ağırlığında hemen benim durduğum bölgeye düşecek arkadaşlar. Şu taşlardan bir tanesi ellenirse yani orada tonlarca ağırlığındaki taşlar aşağı doğru gelecek. Şöyle kayanın yapısını bir göstereyim. Altında neler var ona bir bakalım. Bu kadar büyük tuzağı niye kurmuşlar buraya? Oo, burası baya değişik bir yer. Alt tarafları girişler var dostlar. Baya değişik. Enteresan bir yer arkadaşlar. Sanki burada bir yer kapatılmış. Bakın çatı şeklinde bu kayanın altında. Buraya da çok büyük bir tuzak kurulmuş gibi gözüküyor. Evet, burada da fazla durmanın alemi yok. Burada başka neler var diye bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu kayaların altı da bir değişik eski insanlar demek ki böyle yerlerde eşyalarını saklıyorlardı. Çünkü en güvenli yerleri böyle yerlerdi. Karşıda bir kaya var, o da bir görün. Buranın üst tarafı nuska şekilde ama ortasında kare bir yer var gibi gözüküyor. Evet, yolumuza devam edelim bakalım.
Böyle yerlerde fazla durmanın alemi yok arkadaşlar. Videomuzu çektik bir göreceklerimizi gördük. Buralardan ayrılalım. Bakın zaten yerde de bir sürü yılan yuvası var. Bakın etrafta çokça yılan yuvası var. Bu arkadaşlarla pek karşılaşmak istemiyorum. O yüzden bugünkü gezimiz de buraya kadar. İnşallah beğenmişsinizdir dostlar. Şöyle güzel de bir manzarası var. İç açıcı güzel bir manzarası var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.